Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün çok güzel bir videoyla daha karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Biz niye böyle giyindik? Hemen söylüyoruz Salimciğim.
Bakarsınız anlarsınız zaten arkadaşlar. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Ankara karlar altında arkadaşlar.
İlk defa.
Ama çok güzel bir kar var. Biz de dedik ki bunu değerlendirelim. Ne yapalım? Ne yapalım? Hemen söylüyorum. Arkadaşlar kardan adam yapacağız bugün. Hazırlandık. Herkes hazır mı? Kardan adam yapmayı
Hazırız.
Ben hazırım.
biliyorsunuz mu?
Biliyorum ben ya.
Ben biliyorum var ya.
Nasıl? Hadi anlatın bana.
Şimdi arkadaşlar kar topunu alıyoruz böyle.
<laughs>
Yere koyuyoruz. Sürüklüyoruz, sürüklüyoruz böyle.
He.
Süründüreceğiz, süründüreceğiz. Kocaman yapacağız onu. Bir tane daha sonra yapacağız. Ama ekip çalışmamız çok güzel olması lazım.
Gözler zeytinle, burun havuçla, kulaklar lahanayla.
Aynen. Ko- kolları da ben neyle yapacağım biliyor musunuz? Kolları da pırasayla yapacağım.
Ağzı da kıymayla.
<laughs>
Arkadaşlar kendi yorumumuzu katacağız. Kollar pırasayla olacak.
Aynen.
Sizler biliyor musunuz kardan adam yapmayı? Ve çok zevkli oluyor arkadaşlar.
Biz değişik yapacağız arkadaşlar.
Ben bak, aynen biz çok değişik yapacağız. Bizim kardan adamın ismini bulun. İsmini bulun. İsim bulalım.
Buldum.
Küçük
Siz de yazın arkadaşlar.
Buldum.
Hüsamettin, küçük Hüsamettin.
Küçük Hüsamettin.
Küçük Hüsamettin kardan adam.
<laughs>
Aynen öyle yapacağız.
Küçük Hüsamettin.
Hadi hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazırız.
Hazırım.
Hadi o zaman.
Hazırım.
Arkadaşlar aşağıya indik. Her yer kar. Şimdi kar topumuzu, kar topumuzu diyor, kardan adamımızı ayar,
Kardan adamıza yapacağız.
Evet.
ayarlayacağız. Konuşamıyorum arkadaşlar, çok soğuk. Şimdi herkes bir kar topu yapacak, onu yuvarlayacak, tamam mı?
Kardan adamın adı Çiğ Köfteci
Nasıl?
Dört parça
Rıfkı.
Ben başladım.
yapacağız. Ben de.
Bence şu alandan başlayın.
Bence şuradan.
Sen bana gelin al abla.
Oo, kar tutar.
Arkadaşlar size de çizeceğim. İzleyin.
Bak bak.
Bak. Bak.
Hadi hadi bırak şimdi kardan adama başla.
Lan.
Yaptım ben.
Bu kalbim sana.
Dur ben de ağaç çizeyim.
Kırmızı balık gölde uçuyor.
Kuzey böyle bak anneciğim.
Of!
Nasıl?
Böyle.
Dayı performansını beğeniyor musun?
Bu yuvarlanmıyor.
Arkadaşlar çok zor. Yıllar önce yaptıydım.
Bacaklarım koptu.
on sene önce yaptıydım kardan adam. Ama çok güzel bir kardan adam yapacağım. Allah! Gitmiyor. <laughs>
Çalışın çalışın.
Ah, en güçlüleri benim. En zorunu ben kaldırıyorum burada.
Oh! Arkadaşlar bir ton ağırlığında yaptık. Çiğ köfteci Rıfkı'yı yapıyoruz. Çiğ köfteci Rıfkı'nın bacakları bu kadar arkadaşlar, bakın görebilirsiniz.
Daha göstereyim.
En büyük kar kimin?
Arkadaşlar bu nedir ya?
Ne yapıyor?
Oh. Çok yoruldum, bakın şuralarım ağrıyor.
Ben de ilk defa mı?
Squat yapıyorum şu an, squat. Çok zorlu şartlar altında. Nasıl oluyor dayıcım?
Süper.
Bu yuvarlak olmadı lan. Bu yuvarlak olmadı.
Patinaj çektim arkadaşlar. Ellerim kırıldı. Çok kötü.
Bu yuvarlak olmadı. Dikdörtgen oldu.
Daha onu yuvarlayacağız.
Daha varlayacağız mı? En zorları benim arkadaşlar. Şuna baksanıza ya.
Aşkım yoruldun mu?
Yok.
Ülkedeki karı bitirdi.
Çalış.
Ellerim titredi ya.
Nefes nefese kaldım.
Çalış.
Her şeyimiz hazır arkadaşlar. Gözlerimiz, kollarımız ve kardan adamın burnu. Her şeyi getirdim de çok ağır bu.
Çok ağır oldu ya.
Arkadaşlar.
Oh.
Bence bir şey değil mi? Bir tur daha atalım şöyle.
Bak gelin. Onlar dursun. Şimdi en aşağıyı büyük yapacağız ya, bunu yuvarlayalım.
Sence bu büyük değil mi?
Tam dursun o, o da dursun. Gelin şunu yok.
Yani bu yuvarlak olmadı ki.
Gel gel, onu daha düzelteceğiz.
Yapacağız şimdi. Herkes bunu etsin ki daha güçlü olsun.
Hadi bir, iki, üç.
Sanki araba itiyoruz. Araba itiyoruz. Bir tane karı itiyoruz.
Bir, iki.
Şura biraz daha büyük.
Oh.
Çalışın arkadaşlar.
Hadi hadi. İti iti iti. Allah.
Ya.
Aa!
Gel.
Bir trafik kazası
Görüyorsunuz
Gel şu
oldu.
arkadaşlar.
tarafa İzzet. Bir çekil kızı.
Şapkam düşmüş.
Kaldır kaldır.
Kayıldı bu.
Hadi.
Oh.
Ay çekil Salim. Şu tarafa, şu tarafa.
Anam.
Her yerim buz tuttu.
Her yorum.
Bunun yüzünden.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Çalışmaya devam.
Hadi. Hadi. Hadi bir.
Araba
Oğlum yere yapışıyor. Yere yapışıyor.
Ay.
Küçültmüyor ki.
Dur dur Salim.
Dur bastırma, kırılır.
Altından içeceksiniz, altından.
Evet. Aynen. Heh. Arkadaşlar çok güzel olacak ama. Harika olacak. Sizler
şey yapacağım.
Salim geçiyor. Salim devam.
seviyor musunuz kardan, kardan adam yapmayı? Soğuktan konuşamıyorum.
Tamam yeter.
Hayır hayır.
Bir şey buldum.
Yeter yeter.
Yok altı büyük olsun ya.
Altı büyük.
Geliyorum bekle. Akılımla yüz sekiz I Q'mla bu bitirdim.
Çekil kuzey.
Arkadaşlar bittim. Harbiden bittim, çok yorucu. Ama çok zevkli olacak. Bunun sonunda güzel bir iş çıkacağını biliyorum yani.
Ay.
Bizden güzel iş çıkmazsa zaten
Şimdi bir düzeltelim mi?
<laughs> kaldıramazsın. Bence bunun üstüne koyalım ya.
Dur düzeltelim.
Bak şöyle koyalım.
Bence de.
Kar getirin düzeltelim. Doldurun.
Ellerim dondu ya.
Heh. Şöyle şöyle. Doldurun. Parçaları yaptık arkadaşlar. Alt gövdesi, daha sonraki gövdesi, diğer gövdesi ve arkadaşlar kafası da orada. Hadi gelin. İlk şunu, üç tane şunu yapalım.
Arkadaşlar abim benim yüzüme daha öyle bir karattı ki yüzüm kızarmıştır belki.
Bunu mu alalım?
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bir.
Burası çok önemli.
Alabilir. Salim yardım et İzzet abine. Getir.
Arkadaşlar şu anda oğlum burada değil mi?
Getir, getir, getir.
Evet.
Bu...
Hadi.
Şimdi kar getirin.
Anne ters yaptık, arkası boş.
Şuraları dolduracağız.
Hayır hayır. Şuraları doldurun. Çabuk kar getirin. Salim o kar ne? Küçücük almışsın.
Dur anne yavaş yavaş yap.
Ha kar kar kar. Kuzey kar getir.
Ev mi yapıyor?
Getirdim anne al.
Ev dikiyor sanki.
Dev olacak arkadaşlar. Dev kardan
Ay.
Ama bunun ismi Küçük Hüsamettin.
adam.
Hayır.
Bu küçük de bu küçük Hüsamettin büyümüş.
Çiğ köfteci Rıfkı. Çiğ köfteci Rıfkı. Yoruma yazın arkadaşlar. Adı çiğ köfteci Rıfkı mı olsun, Küçük Hüsamettin mi olsun? Okuyacağım. Rıfkı daha iyi.
Küçük Salim olsun.
Küçük Salim.
Bak şuraları birleştirelim ki.
O zaman kaslı olması gerekiyor. Bu olmaz.
Ben şuraları birleştiriyorum. Heh.
Tekte.
Gözüme ne? Ali gözüme ne oldu?
Mimar Selim yine işinde.
<laughs> Gözü düştü. <laughs>
Gözüm düştü.
Yüz felci geçiriyor.
<laughs> Gözüm düştü arkadaşlar. Heh, oldu şimdi.
Ve şey... Arkadaşlar bunda cilalama önemli.
Sizce nasıl oluyor kardan adamımız?
Bak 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 cilalayacaksın.
Ha, oraları dolduralım ki düşmesin.
Aynen.
Cilalayacaksın.
Bence yeter.
Bence de.
Şimdi diğerini getirin.
Ovalleştirelim şurayı. Dur. Şöyle şöyle yapayım yani.
Onları yapak şunu.
En son yaparız onları.
Tamam şimdi.
Bunu mu?
Diğerini getir. Evet şu. Diğer gövdesi.
Olur mu anne, yıkılır.
Ne gövdesi? Üç tane gövde mi olur?
Dedim ya kafası da o.
Hayır, kafası şu olsun.
Kafa küçük olacak.
Arkadaşlar annem kardan adam yapmayı bilmiyor, şey diyor.
Getir getir.
Bunu mu getireyim?
Evet.
Bunun üstüne üç tane daha dizecekmiş, kafa dizecek.
O gövde.
Öyle olmaz.
Bak siz bir karışmayın. Bir dediğimi yap. Küçük de kafa yapacağız.
Tamam arkadaşlar, biz üç gövdeli bir kardan adam yapacağız.
Aynen. Getir.
Yardım
Benim gibi.
Zaten öyle olması
eder misin?
Yardım et.
Dev dedik.
gerekmiyor mu?
Bel fıtığı oldu.
Salim'den büyük olacak bu kardan adamı.
Gel. Alttan sen destek ver bana.
Annemden
Dur Kuzey sen kar getir aşkım.
Ben zaten kar getiriyorum sabahtan beri. Bütün her şeyi ben yapıyorum. Bunları ben sürüklüyorum.
Ben tuttum hemen sabitleyin.
Oraya ben yardım ediyorum.
Sabitleyin.
Montola montola.
Biraz.
Montola montola.
Sabitleyin. Bak gördün mü kardan adamı? Ya.
En büyük karı ben götürüyorum.
Şuralar anneciğim doldur. Getir getir getir. Getir.
Getirin getirin getirin.
Getirin getirin getirin.
Aa anne düşüyor.
Düşmez düşmez, şurayı sabitleyin.
Aa eriyor lan.
Şurayı şurayı. Şurayı sabitle.
Salim oraya kar vursana.
Sabitlesene Salim. Koy. Kar koy.
Bak. O, onu çak direkt oraya çak.
Çaksana oraya.
Kar suya dönüşüyor.
Heh, tamam.
Salim seri yap da eriyor bak.
Eriyorlar.
Kuzey bir çekil şuradan.
Şurayı şurayı. Doldur doldur doldur. Heh.
Şimdi şuralarda
Oldu.
Tamam.
daldırıyor. Hayır hayır.
Şimdi şu kafayı yapın.
Ovalleşti.
Çekil.
Getir şuraya getir. Burası yamuk duruyor.
Burası boş.
Şura şura Kuzey şurayı doldur şurayı.
Salim gel. Salim.
Cilalama.
Yardım eder misin?
Aynen. Şöyle sen getir annem kar.
Şimdi kafa mı yapacağız, gövde mi?
Kafa kafa gölge yap.
Getir. Kafa o. Getir. Nasıl oldu?
Güzel oldu he, değil mi?
Getirdim karı.
Getir anne. Getir aşkım, şuraya getir diyorum.
Buraya, bura boş boş. Buraya götüreceğim.
Evet. Koy kafayı.
Evet, yardım eder.
Üç. Ben tutuyorum kardan adamı.
Salim tut.
Salim.
Hani üç gövdeli olacaktı bu?
Bu, bu üç gövdeli de bir dakika şurayı şöyle yapacağım.
Bu benim boyumdan büyük ya. Dur. Dur dur düşecek bu ama.
Getir. Yok kar getir. Kar, kar
Ellerim dondu.
Kar getir çabuk.
getir.
Ellerim dondu. Ellerimi hissetmiyorum.
Getir Kuzey kar.
Çok kötü.
Anne tut oradan, tut oradan sen.
Şuraları dolduracağız Salim kar.
Biraz dinleneceğim ben arkadaşlar. Ellerim dondu.
Bizim kardan adamın kafası yamuk oldu arkadaşlar.
Kafası armut gibi oldu. <laughs>
<laughs> Armut kafalı bir kardan adam.
Bak ben cilalayayım şuraları. Bak cilalayacağım, pürüzsüz hale getireceğim.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Şura bak, şura boş, şurayı doldurun.
Oraya da vurun.
Allah ben.
Arkadaşlar görüyorsunuz sizler için neler yapıyoruz.
Ben küçük dokunuşlar yapıyorum.
Hepinizden otuz bin like bekliyorum. Şu soğun altında sizin için kardan adam yaptım. Kardan adam yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben küçük dokunuşlar yapıyorum bildiğiniz gibi.
Yaptım değil, yaptık.
Getir.
Dokundum bak.
Yaptık. <laughs> Yaptık. Kuzey hemen oradan müdahale ediyor.
Yoruldum ya.
Yaptık.
Kuzey sadece kardan adama vuruyor.
Evet. Şu kafası niye yamuk bunun?
Dur onu o halleştireceğiz.
Anne bak sen kardan adam pürüzsüzleştirmediğinden ya şey duruyor, kötü duruyor.
Şuraları ama bak doldurun.
Şuraları cilalayın mı? Cilalayın.
Cilalayın bir şey. Ayakkabı boyuyor sanki.
Yamulmuş bunun kafa.
Pürüzsüzlükler gitsin, pürüzsüzlükler gitsin.
<laughs> Cila.
Bakın şu boşlukları doldurmamız lazım.
Aa!
Boşluk doldurmaya gidelim.
Yüzüme düşüyordu kar.
Bak bura.
Anladın mı?
bir seksen beş boyunda yaptık.
Evet.
Evet, senin boyun bir seksen beş değil mi?
Baba senden uzun ama.
Evet, İzzet'in de bir seksen beş.
Bir gelin bakalım, yan yana gelin, bir seksen beş boyunda.
İzzet'le aynı.
Şimdi artık gözlerini falan yapalım mı?
Yapalım.
Hadi yapalım, gelelim.
Ben de cilalayayım arkadaşlar.
Anne ver ben şeyini yapayım.
Arkadaşlar dur anneciğim, burnunu yapacağız.
Al.
Pırasadan el yapsak şöyle.
Pırasadan yapak ya da ya. Evet.
Arkadaşlar.
Bir tane de kar alalım oraya. Şöyle bana. Dur.
Evet.
Klasik karın, kar ürünleri.
Evdeki malzemelerle arkadaşlar.
Tamam oynama düşer. Dur, dur, dur.
<laughs> Evet. Şimdi.
Arkadaşlar nasıl oluyor? Bakın
Arkadaşlar.
Evet, nasıl oluyor ya?
nasıl oluyor?
Yazın lütfen.
Kime benziyor lan bu?
Şimdi değil mi?
Ama tatlı oldu. Böyle eşyalı koyunca çok tatlı olacak ya.
Gözünü nereye çıkarak
Senin gibi çok tatlı.
Ee, çok teşekkür ederim babacığım.
burayı şöyle.
O halleştirdim aynen.
Burayı ay kar.
Oh.
Bana benzeyecekse benim şapkamı
Ver hadi ver.
Yengecim kar getirek biraz daha.
takmalı.
Kar mı?
Su oldu her yer.
Okey.
Oyayım. Dur oyayım anne.
Getirdim.
Dur Salim. Tamam. Aa düşüyor bu arkadaşlar ya.
Getirdim biraz kar.
Şöyle biraz şey yapacağız.
Getirdim, alır.
Dur.
Tamam yap şimdi.
Dur.
Şöyle yanlardan
Nasıl kardan adam ya?
Dur tamam ben çözdüm, öyle yapma yenge.
kar.
Dur şöyle
Yanlardan kar.
Yamuk her yeri.
alalım.
Alın istediğiniz kadar.
Şöyle bir sıkıştıralım şunu.
Aynen kar getireceğim. Heh.
Karı üstüne vurup şey yapacağız.
Vur karı. Kar.
Vurayım mı üstüne?
Var evde kar var.
Dur dur hayır öyle değil annem.
Tüm kafasına
Öyle değil ya.
Sen ama sertleştirmişsin karı.
vuruyor.
Allah düştü verin. Ben yaparım gözünü ya.
Arkadaşlar en zor kısımlarından biri.
Bana bir sopa gibi bir şey bulsanız.
Kolay gibi gözüküyor ama değil.
Sopa gibi bir şey bulsanız.
Ya kafam mı?
Şurada. Salim.
Sopa gibi bir şey bulun bana.
Koydum anne bak şuraya.
Hayır aşkım o değil dur.
Oraya yapıştıracağım.
Ağzını nasıl yapacaksın?
Ağzı kolay. Yaparız.
Neyle yapacaksın ağzını?
Yapacağım. Göreceğiniz.
Biraz burada soba gibi bir şey yok.
Ağzına delik açarız.
Aa parmaklarımı... Ay. Kıpkırmızı ellerim.
Eldiveni niye takma?
Takıyorum bunu nasıl takacağım?
Ver anne, ben şu zeytini bir... Arkadaşlar sabahtan beri zeytini takamadı.
Salim bak dikkat et.
Çekilir misin anne?
Olmuyor dur.
Allah.
Durun arkadaşlar.
Bir tut şunları. Tut.
Zeytinin
Burası salam koktu.
Tut bir tut.
zeytinin çekirdeğini koysak.
Tut bir.
Ne kadar komik.
Hayır. Olmaz.
Al.
Dur.
Biraz daha bastır.
Yapma.
Şöyle kay kay kay.
Bastır bastır bastır. Aa oldu.
Dur. Dur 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 dur. Destek. Heh. Al. Tamam oldu. Tamam.
Tamam anam götür.
Tamam orayı kapatma.
Tamam ver. Bakın arkadaşlar.
Ver şimdi bir tane daha.
Bastır baba.
Nerede? yirmi tane zeytin almışlar.
Aşkım ver.
Kuzey açsana şunu.
Bu işimizi görecek gibi sanki ya.
Ben nasıl açayım elim elde.
Ver bakayım yengeciğim.
Şu şeyli.
Kuzey al tut. Kuzey. Dur anne.
Şimdi koy ona.
Destek.
Destek.
Tut şunu. İzzet.
Bak.
Arkadaşlar siz için ne hallere giriyoruz.
Hemen hemen.
Kardan adam yaptık.
Arkadaşlar çok soğuk.
Ellerimiz buz tuttu. Abim benim yüzüme şey attı.
Tamam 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 tamam.
Evet arkadaşlar.
Bebek gibi oldu la. Ayıcık gibi oldu.
Evet çok tatlı oldu.
Salih çıkar.
Şimdi ağzını yapıyoruz
Evet.
Kafamdan şey
arkadaşlar.
Ay.
düştü Salim abi, onu tutuyorum.
Tamam ben araya Dur.
Destek at. Ben koyayım. Üstüne destek at yenge.
Dur şöyle. Aha.
Aynen.
Çıkartayım.
Üstüne de destek at.
Sana al şunu çıkart, benim elimde eldiven var.
İş yapıyoruz şu an.
Arkadaşlar iş kavgası çıktı.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Eldiven var elimde, ben çıkartamıyorum.
Salim hadi.
Benim
Tut şunu.
Abim çıkart çıkart çıkart.
elimde şey mi var? Benim elimde sanki şey var.
Kuzey çok şikayetçisin ya.
Şimdi İzzet şöyle şöyle
Al yenge.
Arkadaşlar
dolduralım.
Ver bana bir tane.
bu size gelsin. Size atıyorum.
Heh, öyle doldurun.
Dolduracağız. Üstüne bir tane şey kar var mı?
Kolları yapmak çok zor.
Şey, Salim şuraya destek atsana Salim.
Kar getir Salim, kar getir. Konuşuyorsun.
Bence size bir şey diyeyim mi? Hiç yapmayın. Kameradan ağzı gibi gözüküyor zaten.
Gözüküyor mu?
Gözüküyor. Tamam dursun
Tamam o zaman.
Tek dişli olsun.
onlar, dursun.
İki tane diş koy öne. <laughs>
Tamam.
Bir de şurada dişi olsun.
Öne.
Bakayım.
Tamam.
Aa dişi. Tamam.
Evet evet böyle olsun. Dişe bak. <laughs> Rıfkı'ya benziyor.
Bak kameradan baksana İzzet.
Bakayım. Oha mükemmel duruyor ha.
Bakayım. Oha.
Bakayım o.
Gel düğmeler.
Herkes kameradan şeye bakıyor.
Aa çok tatlı olmuş.
Dur anne.
Düğme.
Evet arkadaşlar, atkıda takalım.
Düğme düğme.
Aynen artık.
Baba arabanın anahtarını alabilir miyim? Şuraya düğme yapacağız da.
Şuraya takalım.
Arabanın anahtarını verir misin?
Dur ben yapayım bak.
Hayır hayır.
Lütfen.
Çok oyuyorsunuz, olmuyor ondan sonra.
Bu kardan adam yapmak bana göre değilmiş. Çok yorucu.
Evet.
Annem yap yapıyor işte.
Bir. Kuzey sen zeytin çıkar anneciğim bana. Zeytin çıkarın izle.
Ellerim hep zeytin koktu.
Zeytin işte elimdeydi bir tane.
Al onu. Elinde zaten hala.
Yok anne şöyle.
Elimde. Heh.
Evet.
İki. Getir.
Yapma anne.
Üç. Değil annem yamuk.
Dur.
Şunları da şey yapın da. Dört.
Annemler orada uğraşırken siz onlara bakmayın, en sonunda sürpriz olsun diye size bir şey yapacağım. Bu, bunu herkes yapmıştır. Bir kere kar yağdığında herkes yapmıştır. Easy.
Öyle olmaz. Şimdi Salim Yanık heykeli buraya çıkacak arkadaşlar, izle.
Şimdi
Çıktı mı?
çıkmadı.
Çıkmamış arkadaşlar, olmuyor.
Arkadaşlar ben şimdi insan çizeceğim buraya.
<laughs> Çıkmamış arkadaş.
Kar bozuk.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Hazır mısınız?
Evet.
Nasıl oldu?
Çiğ köfteci Rıfkı.
Nasıl oldu? Evet, bizimki böyle duruyor arkadaşlar. Yan duruyor. Bir poz verelim.
Pi- Pizza kulesi gibi.
Bir poz verelim.
Hadi gelin. Gelin poz veriyoruz. Resim. Arkadaşlar çok güzel oldu ama yamuk oldu.
Evet. Arkadaşlar on üzerinden puan verin.
<laughs> Evet.
Sizce nasıl, iyi mi kötü mü?
on üzerinden puan verin. Şöyle çekilelim.
Bu şartlarda böyle oluyor arkadaşlar.
Çekilelim.
Bence güzel.
Çok tatlı ya. İsmi neydi? Küçük Hüsamettin.
Küçük Hüsamettin.
Küçük Hüsamettin.
Ya Küçük Hüsamettin ya Çiğ Köfteci Rıfkı, onlara şey takipçilerimiz karar verdi.
Yorum.
Hangisi olsun? Aynen siz ismini koyun.
Aynen.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Küçük Hüsamettin mi yoksa çiğ köfteci Rıfkı mı arkadaşlar? Evet.
Ben, benim aklımdan geçti arkadaşlar, küçük Saadettin bu arada, onu da söyleyeyim.
Arkadaşlar bu pek küçük olmadığından.
Ama bir şey diyeyim mi?
Bu benimle aynı boyda.
O kadar soğuk ki ve şimdi tekrar başladı kar yağışı. Arkadaşlar çok ya gerçekten çok eğlenceli bir video oldu.
Evet.
İlk defa kar yağdı doğru düzgün.
Ankara'ya ilk defa değil mi? Daha da yağacakmış dört beş gün daha.
Ben uzun süredir böyle kar görmedim zaten.
Ben de.
Daha beş gün daha yağacakmış böyle.
Beş gün.
İnşallah yağar.
Evet, bir hafta yani.
İnşallah.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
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 Like atmayı unutmayın.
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 Bildirimleri yani zili açmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.